Kalabalık zamanı gelecektin. Geç geldin.
Ben geç kaldım. Herkes gidiyor ya.
Selamünaleyküm. Olsun daha var içeride. Herkes var içeride.
Selamünaleyküm.
Bu aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiliğimiz böyle işte.
Çok şükür, çok şükür.
Dayanan geziyoruz.
İyi, buna da şükür.
Ömer dedim uğramaya, ben bari uğrayayım dedim.
Ya vallahi.
Hayırsız bu. At.
Ya.
Ee, ah neredesin? Hiç sesin soluğun çıkmıyor ya. Seni görmeye geldim ya. Aleykümselam. Yaptınız değil diyen de dedi. Almanya altmış dokuzda geldim ben.
Ya bu altmış üçte gelmiş.
altmış dokuzda altmış üç, hey, evvel gelmiş o.
O kırk doğumlu, bu kırk doğumluyum sen.
Ben kırk dörtlüyüm ben.
E, senden büyük o zaman.
Benden büyük. Mehmet de mi burada onun kardeşi?
Oturuyor
Aleykümselam komşu, hoş geldin, sabah geldin.
Ha, sen çek, ha, çek, çek.
Gel bakalım. Ne zaman geldin? Bu Kayseri'den
Hatıra, hatıra.
Cumartesi.
geçerken gör.
İyi, ben de oradan gördüm.
Şey, o aleykümselam. Adem unutulur mu ya?
Vallahi.
Ee?
Yağlı yağlı kavurmaları yapıyor.
Otur bakalım. Ben birinci, birinci odadayken geceleri ben sizi dinliyordum odadan doğru. <laughs> He? Adem bir bağırıyordu. Susun lan! Konuşma lan! Gece saat bir iki. <laughs> Ay gidi günleri.
Daha geçti hepsi.
Ya nasılsın Adem?
İyiyiz Allah aşkına işte idare edip duruyoruz yani.
Hanım sağ mı?
Hanım sağ. Yani hanım gitti mi zaten iş kötü.
Ya Nasrettin Hoca demişler kıyamet ne zaman kopacak hocam? Ya benim karım ölünce demiş küçük kıyamet kopacak. <laughs> Ben ölünce de büyük kıyamet kopacak demiş.
Evet. Doğru doğru.
Çok aileye iyi bak, iyi geçin, hatırını verme.
Evet, öyle işte. Felç ver.
Benim hanım iki bin on altıda öldü gitti, ben kaldım yalnız, bunlar bakıyor. Bunlar da olmasa benim iş harap. Üç seneden beri şomoterapiye hiç gel. Ulan kilise papazına gittik. Kilise papazı bize bir hafta sonra termin verecekti. Orada bir bina bulduk.
E, belediyeyle konuş, bize haber ver, bize tüzük çıkardık. Bu tüzük e, avukat sıkıştırıyor bizi. Anladım yapmazsınız. Sizi diye takip eder, kriminal polis diye. Tüzüğü yere...
Ama Cenab-ı Allah onun
Ay.
Evet.
verecek ecrini. Hadi görüşemezsek hoşça kal.
Nasılsın bakalım? İyi misin?
Görüşürüz, görüşürüz inşallah buradayız.
Babamın arkadaşı.
Babanlar.
Şöyle yapalım.
Şimdi bak.
Olacak Sezai abi, ne yapalım ya?
Ne yapalım be?
Bundan sonra
Türkiye'li oldu.
Yapma ya.
Aa, hiç buraya gelmiyor.
Aa, gelsin.
Bana telefon ediyor biliyor musun?
Ha.
Diyor ya Lokman diyor nasıl oralar diyor. Ya dedim Halid abi sen Almanya'da çalıştın ya. Ya ben unuttum diyor oraları diyor.
Buralar çok soğuk demedin mi?
Unuttum diyor oraları.
Yaşa ya.
Güle güle. Hacı abi inşallah gelirim. Bir şey yapalım da bakayım emniyet çıkalım.
Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yüreğin ürperir kapı çalınsa, esmeyen yelinden hile sezerler.
Ben Sezai Bıyıklı. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Künyeler gaz.